Bu videoda sizlere SPSS ile Friedman testini nasıl yapacağımızı göstereceğim. Hatırlarsak Friedman testi tekrarlı ANOVA testinin parametrik olmayan yani non-parametrik karşılığıydı. Friedman testini bu verilerimiz normal dağılım göstermediği zaman, en az bir tanesi normal dağılım göstermediği zaman yapmamız gerekiyor. Eğer bunların her biri normal dağılım gösteriyorsa Friedman testi yerine tekrarlı ANOVA yapmak daha mantıklı oluyor. Burada da mesela varsayalım ki işte bu skorlar normal dağılım göstermiyor olsun en az bir tanesi. Friedman testini yapmanın iki farklı yöntemi var SPSS'te. İkisi de aslında aynı test, yani aynı sonucu veriyor da sonuçları gösterme şekilleri farklı biraz. O yüzden ben ikisini de göstereceğim. Şimdi öncelikle Analyze deyip Non-Parametric Test, Legacy Dialogs, K-Related Samples diyoruz. Sonra bu arada bu pazartesi, salı ve çarşamba günkü test skorlarını karşılaştırıyoruz bir grubun. Yani tek bir grup var. Üç farklı günde bir test çözdüler. İşte farklı günlerde çözdükleri testler arasında anlamlı farklılık var mı diye bakacağız. Bunların üçünü de seçip buraya atıyoruz. Sırayla atmamız lazım kronolojik olarak çünkü yani daha mantıklı oluyor öyle yapmak. Sonra Statistics'e basıp Descriptive ve Quartiles'e basarsak iyi olur. Continue, OK. Şimdi burada ilk bakmamız gereken yer anlamlı farklılık olup olmadığı günler arasında. Onu da nereden bakıyoruz? Bu test statistics bölümündeki şu en alt satırdaki yer P değeri oluyor. Bu P değeri 0.001'den küçük. Hatırlarsanız 0.05'ten küçük olduğu zaman anlamlı bir sonuç var diyorduk. Yani burada pazartesi, salı ve çarşamba günkü test skorları arasında en az iki gün arasında anlamlı farklılık var. Peki hangi günler arası anlamlı farklılık var onu şu an göremiyoruz. Ama ondan önce şeye bakalım. Burada mesela rank kısmında pazartesi günkü işte skorların sıra ortalaması var. Salı günkünün var, çarşamba günkünün var. Bu mean rank dediği sıra ortalaması demek. Yani sıra ortalaması tam ortalama demek olmuyor. Bu non-parametrik bir test olduğu için ortalamayla aslında işi yok. Daha çok hani büyük küçük sıralamayla ilgisi var. Burada ama yine de mean rank sayı değerinin büyüdükçe skorların büyüdüğünü anlayabiliriz. Burada mesela pazartesi günkü skor ortalaması 92, işte salı günkü ortalama 93,5, çarşamba günkü de 92,22. Yalnız hatırlarsanız bu test parametrik olmayan bir test olduğu için ortalamalara bakmamamız gerekiyor işte. O yüzden biz Analyze'a gidip Non-Parametric Test Related Samples deyip yine 3 günü sırayla sağa atıyoruz. Settings'ten şurada Friedman's Two-Way ANOVA kısmını işaretliyoruz. Şimdi run dersek deminki gibi yine aynı sonucu bulacağız. P değeri yine aynı 0.001. Burada mesela şu mean rank bölümünde pazartesi günkü skorların biraz daha düşük olduğunu, işte salı günkü skorların biraz daha böyle orta olduğunu, çarşamba günkü skorların da biraz daha yüksek olduğunu görebiliyoruz ağırlıkla. Ama hangi günler arasında anlamlı farklılık var yine de buradan bakmamız doğru değil. Ona şuradan bakmamız gerekiyor tam olarak.
Bu pairwise comparisons tablosunda mesela ilk satıra bakarsak pazartesi ve salı günkü skorlar arasındaki farka dair P değeri 0.001. Bu arada burada hem significance yani P değeri var hem de adjusted significance yani düzeltilmiş P değeri var. Bizim burada buraya bakarsak tip 1 hata yani yanlış pozitif yani anlamlı olmayan bir farkın anlamlıymış gibi görünmesi riski oluyor. Ondan dolayı bu adjusted significance yani düzeltilmiş P değerine bakmamız gerekiyor bizim her zaman daha isabetli bir sonuç almamız için. O yüzden buradan bu en sağdaki satırdan yorumlayacağız biz P değerlerini. Burada mesela pazartesi ve salı günkü skorlar arasındaki farka dair P değeri 0.001 yani 0.05'ten küçük olduğu için pazartesi ve salı günkü skorlar arasında anlamlı farklılık vardır diyoruz. Peki hangi gün daha yüksek? Bakarsanız zaten bunun pazartesi gününkünün sıra ortalaması 1.47, salı günkünün de sıra ortalaması 2.22 yani salı günkü skorlar biraz daha yüksek. Ama burada salı günkü skorların ortalaması pazartesiden daha yüksek demememiz gerekiyor. Çünkü ortalamaları karşılaştırmadık, sıraları karşılaştırdık burada. Bu parametrik olmayan non-parametrik test olduğu için. Bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Sonra mesela pazartesi ve çarşamba günkü skorlar arası farka bakalım. Bunun da yine düzeltilmiş P değeri 0.000'a yakın bir değer demek oluyor. Bu tam olarak 0 olmuyor. Şurada da göstereyim hatta. Tam olarak 0 değil de çok küçük bir değer. Bunu 0 olarak yazmamanız lazım o yüzden. Pazartesi ve çarşamba günkü skorlar arasındaki fark da anlamlı. Yine çarşamba günkü skorlar pazartesi günkü skorlardan daha yüksek anlamlı olarak diyoruz. Son olarak da salı ve çarşamba günkü skorlar arasındaki fark anlamlı mı diye bakalım. Burada da P değeri 1 çıkmış, yani 0.05'ten büyük bir değer olduğu için salı ve çarşamba günkü skorlar arasında anlamlı farklılık yoktur diyoruz. Onun dışında raporlarken de genelde bu sıra ortalamalarıyla medyanlar ve 25. ve 75. çeyreklikler raporlanıyor tablolarda. Bunu nasıl isterseniz öyle yapın ama ortalamaları raporlamayın bence.
Eğer SPSS ile ilgili herhangi bir konuda profesyonel desteğe ihtiyaç duyuyorsanız tez olur, makale olur, proje olur, ödev olmaz, <laughs> yasak. Bana telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Açıklamaya telefon numaramı koydum. Aynı zamanda daha fazla bilgi için web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.